Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine sizler için kıyır kıyır ve oldukça gevrek nefis bir kurabiye tarifi hazırladım. Hiç zaman kaybetmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Yoğurma kabına ilk olarak 150 gram oda sıcaklığındaki tereyağını alıyorum. Dilerseniz aynı ölçüde margarin de kullanabilirsiniz. Daha sonra içerisine 1 çay bardağı pudra şekerini ekleyerek bu iki malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Bir diğer taraftan da fırınımı 180 derece alt üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Kurabiyelerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Hamurun kolayca toparlanıp şekil alabilmesi için kullandığımız tüm malzemelerin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Güzelce karıştırdım ve tereyağını biraz daha yumuşattım. Şimdi içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bu arada tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 ml. Çeyrek çay bardağı da mısır nişastası ekliyorum. Dilerseniz buğday nişastası da ekleyebilirsiniz. 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 1 çay kaşığı da haşhaş tohumu ekliyorum. Un hariç bütün malzemeleri yoğurma kabına aldım. Şimdi homojen bir karışım elde edinceye kadar karıştırıyorum. Daha sonra yavaş yavaş unumu ekleyerek güzel bir hamur hazırlayacağım. Tüm malzemeleri güzelce karıştırdım. Şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda 1,5 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 ml. Sizlere tavsiyem ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Çünkü kullandığınız unun markası veya kalitesi farklılık gösterebilir. Sizler daha az ya da daha fazla un kullanabilirsiniz. Hamur toparlanıp kıvamını alıncaya kadar bu şekilde karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurarak kurabiyelerime son şeklimi vereceğim.
Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurum toparlanmaya başladı. Spatulayı temizledim ve içerisinden çıkarttım. Şimdi elimle yoğuruyorum. Zaten kullandığım tereyağı oda sıcaklığında olduğu için hamurum kolaylıkla toparlanıyor ve çok fazla yoğurmama da gerek kalmıyor. Hamurum kısa sürede toparlandı. Sizlere şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Oldukça yumuşak fakat şeklini koruyabilen güzel bir hamur hazırladım. Şayet hazırladığınız hamur çok yumuşak olursa pişme esnasında kurabiyeleriniz yayılır ve şekli bozulur. Çok sert bir hamur hazırlamanız halinde de kurabiyeleriniz sert olacaktır. Şimdi hazırladığım hamurdan ceviz büyüklüğünde bir parça kopartıyorum. Hamuru elimle iyice sıkıştırdıktan sonra yuvarlıyorum ve fırın kağıdı serdiğim tepsiye diziyorum. Kurabiye hamurum bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Tamamını yuvarlayıp tepsiye dizdikten sonra keseceğim ve fırına koyacağım. Fırının da en az bir 10 dakika öncesinde açılıp ısıtılmış olması çok önemli. Bu tür yağlı hamurlar soğuk fırına girerse fırın ısınana kadar yayılır ve şekli bozulur. Tarifimin bütün detaylarını videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Gördüğüm an yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Kurabiye hamurlarımın tamamını yuvarlayarak tepsiye dizdim. Kesmek için bu şekilde tırtıklı bir kesici kullanıyorum. Hamuru tam ortadan ikiye olacak şekilde kesiyorum. Hamurların tamamını keserek hazırladıktan sonra şimdi boşluk bırakıyorum. Çünkü pişme esnasında biraz yayılacaklar. Ve de şimdi hazırladığım tepsiyi önceden ısıttığım 180 derecelik alt üst fanlı ayara koyarak pişiriyorum.
20 dakikanın sonunda pişen kurabiyelerimi fırından çıkartıyorum. Kurabiyeleri fırından çıkarttıktan sonra bir 5 dakika bekletiyorum. İlk sıcaklığı gitti. Şimdi ayrı bir kaseye 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi ve 2 yemek kaşığı pudra şekerini alarak güzelce karıştırıyorum. Henüz sıcak olan kurabiyelerimi hazırladığım karışıma bolca bulayarak servis tabağıma alıyorum. Gördüğünüz gibi kurabiyemizin yapımı çok basit, üstelik çok fazla malzeme de gerektirmiyor. Bu kadar az malzemeli olmasına rağmen oldukça da bereketli bir tarif. İnşallah tarifimi sizler de denediğinizde memnun kalacaksınız. Kurabiyelerimin tamamını pudra şekeri ve Hindistan cevizi karışımına buladım ve servis tabağıma koydum. Artık sunum için hazır. Tazeliğini uzun süre koruyan kıyır kıyır kurabiyelerim harika oldu. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.